Ne? Sürpriz bir şey. Bavul. Ha, bakabilir miyiz? Arkadaşlar Aras sürpriz bir şey almış. Bunu açacağız. İnanmıyorum.
Bu
İzin verir misin gösterelim arkadaşlara? Elinden bırak. Bakın. Bu bir valiz. Bakın ne yazıyor burada? Sürpriz valiz. Evet, bu bir sürpriz valiz.
Anne,
Ne?
bu bir var.
İçinde ne var? Hadi bakalım açalım. Açabilecek misin Aras?
Bu yani.
Evet. Evet, başarabilirsin. Hadi bakalım şuradan. Ne çıktı? Aras bu ne? Aa, inanmıyorum. Kardeş kaykaylar küçük ve büyük. Gördün mü Aras? Başka ne var? Yüzük mü çıktı? Evet. Aa! Beyblade. Bak Aras, o böyle dönüyor biliyor musun? Bak şurada deneyelim. Bak. Aras Lego da çıktı. Bak. Ve Lego. Bu da sticker. Valizimizin üstüne yapıştıracağız bunları biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Ve yapboz çıktı Aras. Şimşek arabalarım bak. Bir sürü sticker çıktı. Bunları yapıştıracağız. Şimdi kapatalım bunu. Evet. Evet, valizimizi süsleyeceğiz. Bakın. Buraya galiba Aras. Bir saniye. Aa, evet oraya.
Buraya,
Bak buraya. Evet, işte bu. Biz hazırlayalım, arkadaşlara gösterelim, olur mu? Hadi. Nereye yapıştırdın onları gösterir misin şimdi arkadaşlara?
buraya, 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 buraya,
Evet. Bakayım oraya. Bakayım yüzüğüne. Evet, yüzüğüne de yapıştırdık. Başka, başka? Aras'cığım başka?
buraya, buraya,
Evet, bakın kaykaylara da yapıştırdık.
ve de buraya.
Evet, yapbozlara da ve valizimiz hazır. Bakın. Aras içine oyuncaklarını koyacak şimdi, değil mi? Hadi arkadaşlara bay bay de şimdi.
Bu ne?
Aras, arkadaşlara bay bay der misin?
Bye bye.
Hoşça kalın.